Evet, merhaba. Bugün Hindistan'dan çıkan deniz kabuklarını açacağım. Daha doğrusu bunu aldım bir dükkandan. Hindistan'dan geldiklerinde tabii ki kabuklardan biliyordum. Ee, ama şeyde de zaten India yazıyor. Made in India yazıyor. Açıyorum. Kokuyor biraz. Evet, pis kokuyor gerçekten. Çünkü ölü kabukları da büyük ihtimalle koymuşlar. Ben bunu aldıktan sonra fark ettim. Bunların havalanması lazım biraz. Bu şey için aldım. Bir tane kabuk için aldım bunu. Gördüğüm. Bakalım şimdi. Şöyle. Bu da çok güzel. Bu türler bende yok tür olarak. Ama familyasından birçok kabuğum var. Ama bunlar Hindistan'dan çıktığı için ve benim kabuklarım çoğunlukla Filipin'den, Pasifik Okyanusu'ndan çıktığı için farklılar. Indian Ocean. Şöyle çıkartalım. Büyük ihtimalle bu koku yapmış. Çünkü içi hala dolu. Şöyle gösterelim. Evet, bu kokuyor. Şöyle yavaş yavaş çıkartıyorum. İçindeki hala istediğim kabuğa ulaşamadım. Çıkıyor. Şunun büyükleri, daha büyükleri var. Görmüştüm birkaç yerde ama almak istemedim. Çok bulunuyor biliyorum çünkü. Yaygın bir tür. Bu da yaygın bir tür ama sanırım buydu, evet. Bu da yaygın bir tür ama bu gerçekten hani büyük. Hemen bakalım kaç santimmiş. Bu yedi buçuk santime kadar çıkıyor. Evet. Bu on bir santim. Gerçekten büyük. Hemen bakalım kitaptan. Şurada yedi buçuk santim diyor. Ama bizimki Yaklaşık on nokta dokuz on bir santim. Ya büyük olduğunu bildiğim için aldım zaten. Bu kabuk bu paketin içine konulmuş koleksiyonluk bir kabuk. Bunlar da kırık değil. Ee, gelişimini tamamlamadan alınmış. Biraz daha bakalım. Evet, altta bir tane de nadir var. Yani kitaba göre daha nadir. Bu daha nadirmiş. Sanırım bu mu? Yok. Bu da şu. Sanırım bu. Ama üstteki de olabilir. Bence üstteki değil ama üstteki bu. Ve fark görünüyor bariz bir şekilde. Bunun koleksiyonluğu yok bu sepette, şeyde, e, kavanozda. Bu da kırıktı burası. Kum da dökülmüş biraz. Bunları şimdi temizleyeceğim. Bunlar da çok güzel. Çok güzel duruyorlar. <laughs> Evet. Bugünlük de bu kadardı. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.